İyi akşamlar başkan ve e, aynı zamanda oyuncusunuz takımda.
Evet.
E, yeni sezonda da Süper Lig'de mücadele edeceksiniz. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Biz e, iki aya yakın bir süredir günde çift idman yaptığımız günler ve haftada beş günlük bir antrenmanımız var. Ve e, otuz Ağustos'la altı Eylül arasında da bir kamp sezonu geçirdik. Biz lige ve Türkiye Kupası'na iyi bir şekilde hazırlanıyoruz. Transferlerimiz var. Transferlerimizin şu anda e, lisanslarını yetiştirmeye çalışıyoruz. Eğer e, pazartesi gününe kadar o işlemleri yerleştir, yetiştirirsek Türkiye Kupası'nda çok iyi bir e, sonuçla döneceğimize inanıyorum.
Lig hedefiniz ne olacak?
Lig uzun bir maraton. Biz de kadromuzu mümkün olduğunca geniş tutmaya çalışıyoruz. Tabii ki e, yirmi altı hafta gibi bir süreç var ve önümüzde pandemi süreci de var. Nasıl bir e, sonuç ortaya çıkar bilmiyoruz. Ancak biz her şey yolundaymış, her şey normalmiş gibi kendi önlemlerimizi alarak lige en azından ilk dört içinde bitirecek bir e, performansı yakalamaya gayret ediyoruz ve mücadelemiz ve hedefimiz o.
Evet, bunda hazırlık maçı yaptınız Gençler Birliği ve bayan takımıyla.
Evet.
Maç nasıl buldunuz?
Maç gayet güzel. Yani e, iki takımın da birbiriyle e, şimdiye kadar hiç karşılaşmadıkları iki farklı e, şey aslında branş. Yani ampute futbolu ve bayan futbolu iki farklı branş. E, her iki taraf için de zorlukları var ama her iki taraf için de güzellikleri var. Biz e, en azından iki ayağını kullananlara karşı kendimizi test etmiş oluyoruz. Onlar da iki tane koltuk değneği, iki tane kanadyen olanlara karşı kendilerini test etmiş oluyorlar. Güzel bir maçtı, zevkliydi, keyifliydi. Umarım ileride tekrar yapacağız kendileriyle. Zaten aynı sahada antrenman yapıyoruz.
Peki teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğiniz? Size başarılar diliyoruz bu arada.
Çok teşekkür ediyorum. Biz e, iki bin on altı yılında kurulduk. Biz eğer pandemi süreci izin verirse biz tribünlerimizde e, bizi izleyen insanların olmasını istiyoruz. Bir taraftar grubu olarak istemiyoruz. Bizi izleyen aileler, seyirciler, çoluk çocuklar, bunları istiyoruz. Yani biz e, sosyal sorumluluğu iyi bir olan bir iş yapıyoruz. Umarım e, bizi takip eden insan sayısı ne kadar çoğalırsa en azından sporcu bulma olanağımız da o kadar çoğalır. Farklı branşlarda farklı sporcular, engelliler en azından bize katılmış olurlar.
Peki teşekkür ederim, başarılar.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.